Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim çok lezzetli bezelye yemeği hazırlayacağız. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada tenceremde bir şey kızartırken maalesef yaktım unuttuğum için. Yoksa pis falan değil yani. Öyle düşünmenizi istemem, üzülürüm. Şimdi tenceremi güzelce ısıttım. Ben şöyle yağ sıkacağım arkadaşlar. Sıkma yağ ama aynı şekilde bir yemek kaşığı kadar yağ da koyabilirsiniz. Altını yükseğe açıyorum. 400 gram tavuk göğsünü öncelikle kızartacağım güzelce. Doğradığım şekil şöyle arkadaşlar, ince böyle. Altını yükseğe açayım, şöyle bir bırakayım. O güzelce kızarsın önce. Bir miktar daha yağ sıkıyorum. Bunu hiç karıştırmadan altı yüksekte bir adet soğan ekliyorum. Hemen hemen yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ. Altı yüksekte kalsın. Bunu ekliyorum. Çok karıştırmayın, tavuklarınız dağılmasın. Soğan da kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı dolusu domates salçası. Biraz pul biber, çok olmadan. Biraz karabiber. Şöyle hemen hemen 2 su bardağı bezelyeyi de şöyle bırakıyorum. Şöyle karıştıracağım. Bir 5 dakika pişsin. Şimdi 5 dakikadır kavruluyordu. Üzerine önce suyunu ekliyorum. Öncesinde bir 10 dakika bezelyeler pişsin arkadaşlar ki patates çabuk pişeceği için bu sefer dağılır. O yüzden öncesinde bir 10 dakika altını kısacağım. Bezelyeler pişsin. Kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte 10 dakika pişsin. Hemen patateslerini ekleyeceğim. Bir miktar pişti. Şimdi bir tane orta boy patatesle bir tane büyüklerinden havucu yemeklik olacak şekilde doğradım. Onu da katıyorum. Şimdi kapağını kapatacağım. Ara ara kontrol ederek pişireceğim.
Çok da pişirip patatesleri dağıtmayın arkadaşlar. Bezelyem taze bezelye pişmiş, yani konserve de kullanabilirsiniz. Tavukları bu şekilde doğrarsanız görüntü olarak gördüğünüz gibi daha hoş bir görüntüsü oluyor. Kapağını kapatayım. 10 dakika pişsin, daha sonra kontrol edeceğim. 15 dakikadır pişiyordu. Baktım bezelyeler falan gayet güzel pişmiş. Zaten bezelye havuç piştikten sonra pişmiştir. Altını kapatayım. Bir 15-20 dakika dinlensin. Ondan sonra servis edeceğim. Yemeği biraz dinlendirdim arkadaşlar. Bakın çok güzel kıvamı falan harika oldu. Hemen şöyle servis tabağına alayım. Bu güzel lezzetli yemeği muhakkak deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli, çok da güzel. Birçoğumuzun zaten mutfağında pişiyordur. Bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ederim. Birden 10'a kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.